Bahar'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Artık yaz kendini iyiden iyiye hissettirmeye başladı.
Hissettirdi.
<laughs> Şimdi kitap okumakla ilgili sık düşünüyorum. Eskiden kitap okumaya daha çok zaman <laughs> ayırıyordum. Şimdi kitap okumayı düşünerek <laughs> bu duygumu tatmin ediyor olabilirim.
Düşünmeye.
Fakat çocukluğumdan beri çok kitap okudum. Çok kitap okuma neye bağlıydı çözeyim ki hani hep de önerilerde bulunuyoruz ya. Ne sağlar, ne yaparsak bu oluru çözersek acaba ebeveyne bir önerimiz olur mu diye düşünüyorum. Niye okuduğumla ilgili birkaç şey fark ettim. Biri, köyde olmama rağmen hep anlatıyorum, iyi öğretmenler ve okumayı teşvik ediyor olması. Diğeri, köyde pazara, Kırşehir'e ya da Mucur'a ailelerimiz perşembe ve pazar günleri pazara giderdi. Bir kamyonetin kasasında gidip gelirlerdi. Bir tek bizim sepetin üzerinde her zaman bir dergi ya da bir kitap olurdu. Babam sağ olsun rahmetli o konuda çok titizdi, öğretmenlerimden aldığı öneriyle de. Öyle olunca yavaş yavaş evde kitap sayısı artmaya başladı aslında. Ve ben sürekli, babam kitap aldığı için ben de sürekli kitap okumaya başladım. Babam kendisi kitap okuyan biri değildi ya da ailede kitap okuyan başka biri de yoktu.
Hı.
Sonra biraz hayat ilerledi. Ortaokul yaşlarındayken ilk kez Ankara'ya gezmeye geldik. Babam bizi bir yerlere gezmeye götürdü. Zafer Çarşısı vardı eskiden Ankara'da.
Hı.
Kitapçılar oradaydı hep.
Hı hı.
Orayı gezdik ve oradan biraz kitap alalım size dedi. Biz ablamla beraber kitaplar seçmeye başladık. Hatta çok yazarları da tanımadığımız için Orhan Seyfi Orhon'un bir şiirler seçkisi vardı.
Hı hı.
Onu aldık. Birkaç kitap daha aldık. O güne kadar en çok kitabımız, ya belki de bu kalınlıkta kitabımız oldu. Artık bir kütüphanem olduğunu hissetmeye başladım. Sonra da biz ablamla harçlıklarımızı biriktirip kitap almaya başladık. Sonra bir sınav için Ankara'ya geldim. Amcam benim Ankara'da kuafördür. E, fakat çok okurdu. Dostoyevski dahil olmak üzere onun bir kütüphanesi vardı ve Rus klasiklerini orada gördüm.
Hı.
Sonra artık bu e, artarak devam etmeye başladı. Hani şimdi bir kütüphanesiz evde yaşamayı bile düşünmem. Ve sonra araştırmalara baktıkça bir sembol olarak kütüphanenin çocuk hayatındaki etkilerini görmeye başladım.
Hı hı.
Sen de bu konularda sık paylaşım yapıyorsun. O yüzden evde kütüphane olması çocuk hayatını nasıl etkiliyor? Evde kütüphanesi olan çocukların başarıları, yaşam başarıları ya da okul başarılarında neler değişiyor? Bu hafta biraz bunları konuşalım istiyorum.
Evet, bu araştırmaya geçmeden önce şimdi sen konuşurken ben de çocukluğumu hatırladım. Bizim de evimize annemler bu altın kitaplar serisi vardı, klasikler, çocuk klasikleri.
Hmm, evet. Yüz, yüz, yüz kitaptı o seri.
Evet, onun geldiği günü hiç unutmuyorum.
Evet.
Yani o kadar hem e, yetişkinler için olanları alındı Benim anneannem çok severdi kitap okumayı. Biz de hep aynı odada kalırdık anneannemle. Ben hep onu görürdüm kitap okurken. O Rus klasiklerini, Dostoyevskileri, Tolstoyları falan severdi, okurdu. İşte bize de o çocuk klasikleri geldi. Nasıl? Ya hala bak hatırlıyorum koridoru, kitaplığı, onların kutudan çıkarılıp dizilişini, e, kardeşimle, kardeşim Kara Ok diye bir kitap vardı.
Gözümün önünde o kitaplar benim ya. Evet.
Ona bayılarak defalarca okurdu ben o kitapları.
Evet.
Yani çok büyülü bir andı ve gerçekten de e, okuma sevgisi tabii o maruziyetle, ona birinin değer verip, anne babanın kitaba değer verip eve kitap sokmasıyla gelişen bir şey. Ve işte şimdi bunun araştırmalarını falan da seneler sonra yapmak nasip oldu. Kitabımızda Başarı Kütüphanesi diye bir araştırma var. Çok sevilir bu araştırma. Çünkü sevilmesinin sebebini de anlıyorum. Herkes hayata eşit koşullarda maalesef başlamıyor. Eğitime erişim herkes için eşit değil ama bu araştırmanın ortaya koyduğu bir şey şu. Kitap sayısı bir evde yükseldikçe ailenin eğitim düzeyi ne olursa olsun çocuğun başarılı olma şansı yükseliyor. Şimdi araştırmaya döneyim. Kaliforniya Üniversitesi bunu iki bin on yılında tasarlıyor bu araştırmayı. yirmi yıl süren bir araştırma. Ve yirmi yedi ülke katılıyor. yetmiş binin üzerinde de katılımcı var. Sonuç şu: evdeki kitap sayısı ne kadar yüksekse çocuk hem daha uzun süreyle eğitime devam ediyor hem de yetişkinlikte daha maddi olarak daha fazla kazanıyor. Ve burada önemli olan ayrıntı şu: hangi ülkede doğduğundan, ülkenin refah seviyesinden, anne babanın eğitim seviyesinden bağımsız olarak böyle ve ülkedeki politik sistemden bağımsız olarak böyle ve ülke ne kadar az gelişmişse bu sonuç o kadar daha etkili oluyor. Ve şöyle sonuçlar var. Mesela düşük eğitimli ailelerin çocukları da daha fazla kitap olmasından daha çok fayda sağlıyor. Mesela bir çocuğun anne babası üniversite mezunu ise genel olarak üç nokta iki yıl daha fazla eğitime devam edebiliyormuş. Fakat diyor ki araştırma, anne baba eğitimli değilse, üniversite mezunu falan değilse, işte o zaman da evinde beş yüz kitaplık bir kütüphane varsa yine diğer çocukla eşit koşullara ulaşması mümkün oluyor. Ve bu arada hani yüz kitap bile bu işi görüyor. Hani beş yüz ne geldi?
Bu arada aklıma şey geldi. Ünlü düşünür Feyyaz Yiğit'in söylediği gibi hiç kimsenin bir şey bilmediği yerde bir şey bilen her şeyi biliyor olabilir.
Çok güzel. Çok güzel. Ben şimdi simultane çevirmenim ya. Bunu nasıl çeviririm <laughs> diye düşündüm bir toplantıda karşılaşırsam.
Yani e, güzel. <laughs> Şimdi araştırmaya koptum ama araştırmaya geri döneyim.
Konu.
Ve bu e, kitap sayısının babanın eğitim seviyesinden iki kat daha önemli olduğu görülmüş. Şimdi bu araştırmayı şunun için önemsiyorum. Demin de söylediğim gibi kitaplar daha erişilebilir. İyi bir eğitime herkes erişemiyor. Veya anne baba eğitimsizse o çocuğun günahı değil ama o anne babanın yapabileceği şeyler var. Kitaplar da çok ucuz değil belki ama kütüphaneler var. Kütüphaneye üye olmak, çocuğu oraya götürmek, kitaplarla haşır neşir olmasını sağlamak. Bu kadar dezavantajlı insanların olduğu bir ülkede o çocukların geleceğine yapılacak en önemli yatırımlardan bir tanesi. Yani kitaplar aslında çok eşitleyici araçlar. Eriş, erişilebilir ve eşitleyici araçlar. Dolayısıyla bu araştırmayı bunun için çok önemsiyorum. Ve bizde durum nedir? Bununla ilgili de iki bin on altı yılının bir Ipsos araştırması var. Hadi seninle klasik oyunlarımızı oynayalım. Toplumun ne kadarı hiç kitap okumuyor? Yüzde kaçı? iki bin on altı Ipsos araştırması olduğunu tekrar edeyim.
Hiç kitap okumuyor.
Hiç kitap okumuyor. Yüzde kaçı?
Yüzde seksen mi?
Yok.
O kadar kötü değil miyiz?
<laughs> Yüzde, yüzde otuz dokuz.
İyi. Şimdi Ipsos'a da haksızlık etmek istemem ama yani Türkiye'nin sadece yüzde otuz dokuzu mu hiç kitap okumuyormuş?
O araştırmaya göre toplumun yüzde otuz dokuzu hiç kitap okumuyor diyor. Neyse böyle.
Evet.
Bunları düşünürüz. En çok yapılan aktivite
Bence onlar şeydir, okulda zorunlu okuduklarını falan sayaraksa kaçınılmaz olarak şeydir.
olabilir tabii yani.
Çünkü ben okulda bile elime kitap almadım diyenlerin oranı öyle olabilir.
Oranı var. Evet. Peki en sık aktivite ne?
Televizyon izleme.
Televizyon. Yüzde seksen beş ile en sık yapılan aktivite televizyon. Ve e,
O araştırmada bence şey, itiraz edeceğim yine sonuçlara. Eğer kitap okuma oranı, okumama oranı o kadar düşükse kitap, televizyon izleme oranının bu kadar yüksek olmamasını beklerdim.
düşükse <laughs> vallahi bilmiyorum. Zaten artık üzerinden de yedi yıl geçmiş, kesin değişmiştir ama yine de genel bir fikir verir diye paylaşıyorum.
Evet.
Evlerde, evlerin yüzde elli dördünde kitap sayısı yirmi beşten fazla değil. Onlarda ne kitabı hocam?
Büyük ihtimalle dini kaynaklardır.
Ders kitabı, test kitabı, ders kitabı.
Ders kitabıdır. Ha ben hiç tabii bunları konuşurken ders kitaplarını saymıyorum. Zorunlu çünkü onlar hatta şimdi ücretsiz verildiği için.
Evet, evet. Yani
Yani ilişki yok o kitapla.
tabii ki ben onları yani kitap olarak düşünmüyorum zaten, kitap değil.
Ama ben şöyle düşün örneğin, e, dedem rahmetli e, çok okumazdı ama şeydi, dini kaynakları çoktu. Bizi çağırır okuturdu.
Hmm.
Ha, bu da güzel.
Yani biz ona gözü yorulduğu için okuma yazması vardı ama gözü yorulduğu için orada getirir kaynaklardan o çok ince ince de bizi işlemek için de bir taktiğiydi büyük ihtimalle.
Hı. <laughs> Evet.
Gel bakalım ne yapıyorsun, boş oturma, bana bir Uhud Savaşı'nı bir oku derdi.
Hı hı. Oku bakalım.
Hazreti Ömer'le ilgili bir şey oku derdi.
Evet.
Yani aslında o o anlamıyla bir kütüphanecilik ve başarı kütüphanesinde bence benim dedem de e, reyonlardan birinde çok önemlidir.
Evet. Kesinlikle. Yani o etkileşim de önemli. Sana okutması. Yine orada sen okumak değerli bir şey fikrini de alıyorsun yani.
Evet.
Ee, tabii bir de şey, bilmiyorum şu anki oran nedir ama bizim bu paylaştığımız iki bin on altı Ipsos araştırmasında o zaman M E B'e bağlı okulların yüzde yetmişinde kütüphane yok hocam.
Evet. O da çok değişmemiş olabilir. Olsa da çok sembolik oluyor. Bizim kütüphane anlayışımız biraz, benim bir yayıncı arkadaşım var. Bir konudaki bir yorumu nedeniyle ben örneğin sosyal medyadan falan bazen yazıyorlar işte bir kütüphane fotoğrafı ama şeyi içinde kitap olmayan raflar dizilmiş. Hocam bir, çok güzel bir kütüphane yaptık. Ee, hiç kitabımız yok.
Ha. Evet.
Bir yayıncı arkadaşım bana dedi ki biz asla o tür yerlere yardımda bulunmayız. Çünkü o mobilyaya bir para verdiniz. Sizin için kıymetli olan mobilya mı kitap mı?
Ha. Çok enteresan. Mesela ben böyle çok köye, çok okula kitap gönderdim.
İşte ben o nedenle göndermiyorum artık.
Boş mobilyalı, anladım.
Çünkü bir tahtanın üzerine de koyabilirsiniz. Üst üste de koyabilirsiniz.
Değil mi?
Mesele okulun içinde bir okuma kültürü oluşturuyorsanız o kitapları koyacak bir yer bulunuyor. Ama biz boş oda var. Oraya gidelim raf koyalım. O rafın içerisine de kitap koyalım.
Koyalım.
Şimdi çocuğun talep etmediği, oradaki okuma kültürüne uygun olmayan, yaşa uygun olmayan kitapları oraya koyduğumuz zaman asıl mesele şu işte. Onunla bir ilişki var mı yok mu?
Tabii.
Yani benim ilkokul mezunu olmayan bir dedem bile toplam on tane e, dini kitabı varsa onu orada tutmuyor aslında. Benimle ilişkiye sokuyor.
Tabii. Rafta değil.
Evet, o nedenle okullarda o kütüphane olmamasını olanları da yok sayarsak bence yüzde üçe beşe düşer gerçekten okuma kültürü ve yani o kütüphanedeki kitaplarla kurulan ilişki anlamında bence oralara kadar düşer o oran.
Evet, bir de tabii şunun altını çizmek lazım. Evet, kitap sayısı dedik, beş yüz kitap dedik. Tabii ki senin dediğin kısmı daha önemli. Yani beş yüz kitap rafta duracaksa on kitapla etkileşimde olmak çok daha güçlü.
Çok daha güçlü.
Bir de kitapların tabii ki içeriği de önemli. Boş boş veya çocuklara faydası olmayacak içerikler de bir sonuç vermeyecektir. Ama en temelinde bu araştırmayı benim çok sevmemin sebebi Kitapların çok önemli birer fırsat eşitliği aracı olduğunu vurgulamak. Böyle aileler bazen çok ümitsizliğe kapılıyorlar çocuğun geleceği. Çünkü çok kötü koşullarda olanlar da var ama çocuklarıyla da çok ilgililer. Çocukları için iyi bir şeyler yapmak istiyorlar. O anlamda kitaplar çok demokratik fırsat eşitleme araçları.
Kesinlikle.
Ailelere mesajımız bu olsun. İyi bir kütüphane, iyi bir geleceğin temelini atabilir der Ramiz dayı.
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs>
Kitap çünkü tek başına anlattığı şeyin ötesinde onunla kurduğunuz ilişkiyle sizi bütün dünyayla ilişkiye sokan bir şey.
Evet.
Sizi bulunduğunuz koşul ne kadar kötü olursa olsun yapabilirim duygusuna götüren bir şey. O yüzden çocuklarımızın o romanlardaki, hikayelerdeki, çizgi romanlardaki kahramanlarla birlikte dünyayı gezmelerine, zaferler kazanmalarına fırsat sağlayalım diye bitirebiliriz.
Evet. Tabii. Yani kitabın şimdi faydalarını konuşsak o ayrı bir bölüm zaten.
Evet.
Yaratıcılıktan empatiye, analizden senteze, sorgulamadan düşünmeye, daha iyi bir insan olmadan, işte daha dünyayı dolaşmaya birçok faydası var ama o ayrı bir konu.
Evet. Ayrı bir şey ve o zaman şöyle bir somut öneride de bulunabiliriz. Mutlaka her evde artık neredeyse kitap var. Onların görünür, erişilebilir ve kıymetli olduğunun, ev yaşantısında kıymetli olduğunun hissedildiği yerlerde durması en önemli kısmı.
Bir şey ekleyebilir miyim? Bu konuda ben gerçekten zayıf olduğumuzu şuradan söyleyebilirim.
Tabii ki.
Simultane çevirmenim. Çok uzun yıllar pazar araştırma çevirilerinde çevirmen olarak çalıştım. Çok eve girip çıktık. Ev ziyaretleri yapılırdı. Tüketici alışkanlıklarını anlamak için.
Hmm.
Ve e, genellikle daha düşük sosyoekonomik sınıftan ailelerin salonlarında oturuyorduk. Dev bir televizyon. Benim evimde asla o kadar büyük televizyon olmadı. Daha orta seviyeden bir insan olarak ekonomik anlamda. Dev bir televizyon olurdu. Etraf çiçek gibi tertemiz, çok güzel. Bir tane okuma materyali, bak kitap da demiyorum, bir dergi, bir gazete, bir okuma materyali.
Yok.
Bunların hiçbiri görünürde yoktu. Bizim öyle bir okuma kültürümüz çok fazla yoktu yani o evlerde.
Evet. Maalesef.
Ama bunun değişmesi gerekiyor. Belki bu araştırma sayesinde bir şeyler, bilmiyorum bizi kimler izliyor ama değişmeye başlar diye umuyorum.